Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad City'de arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlere soygun bug'larını göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar dün size şeyi atmıştık. Kaçış bug'larını atmıştık. Bugün de soygun bug'larını atıyoruz. Dün demiştik ki arkadaşlar
Yorumlara yazarsanız atacağız ama siz
ama arkadaşlar 50 görüntüleme ve 5 like aldığı için biz sevindik ve kaçış bug'ını da atarsak izleneceğiz.
Yorumlar kapalıydı. Belki de like'la anlatmak istediniz.
Aynen olabilir. Belki de olabilir arkadaşlar veya görünümde. Biz de bunu düşünerek arkadaşlar atalım dedik ve atıyoruz şu an arkadaşlar yani.
Arkadaşlar ilk bug'ımıza geçelim o zaman. Arkadaşlar ilk bug'ımızda tabii ki de arkadaşlar soygun banka bug'ı.
soygun bug'ı. Pardon. Banka bug'ı. <laughs> Banka bug'ı arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki de bir tane robot buluyorsunuz. Tepelerde herhangi bir map'in her yerinde çıkabiliyor.
Arkadaşlar bu dağların oralarda çıkıyor arkadaşlar.
Böyle kullanılmayan, gidilmeyen yerlerde çıkabiliyor arkadaşlar.
Aynen. Biz bunu epey bir aradık. Sırf video için arkadaşlar. Normalde biz direktmen gidip bankaya dalıyorduk.
Bu arada arkadaşlar bugün roster videosu da gelecek. Dün 250.000
Aynen
Evet
paramız
arkadaşlar.
arkadaşlar dediğimiz gibi günde 2 video atmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar dün 250 bindi burası, şimdi 900 bin, 901 bin.
Evet arkadaşlar parayı epey bir kastık yani. 1 milyon yapıp roster videosunda size gece akşama doğru çekeceğiz arkadaşlar.
Evet biraz evet. Abi biz başka yere gideceğimiz için biraz daha erken çıkarız yani. Neyse abi.
Yani büyük bir.
Arkadaşlar buraya geliyoruz. Robotun kolunu şuraya sokuyoruz abi. Gördüğünüz gibi bankamız açık. Buradan nasıl iniyoruz?
Biraz yakınlaş da kanka. Mikrofon yakın.
Buradan nasıl iniyoruz? Eyle mi iniyoruz? İndik abi. Geldiğiniz gibi abi. Buraya şimdi arkadaşlar soktunuz. Ve buradan hoppala.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar robot içeride. Kanka yakınlaş.
Evet. Gördüğünüz gibi robot içeride arkadaşlar. Kolunu oraya sokuyorsunuz, sonra geliyorsunuz arkadaşlar. E'ye basıp içeri giriyorsunuz. Bu kadar basit.
Arkadaşlar bunun amacı ne diye sorarsanız,
Arkadaşlar yavaş oluyorsunuz ama eğer parkurlarınız iyi değilse arkadaşlar kesinlikle bu
Denemelik bir bak arkadaşlar.
yani arkadaşlar değil mi, lazere değdiyseniz normalde ölüyorsunuz.
arkadaşlar şimdi bizim
Ama bu robot varken size lazer işlemiyor yani.
arkadaşlar bu karakterimiz robotun ortasında olduğu için hiçbir hasar almıyoruz gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Gördüğünüz gibi.
Hiçbir azalma yok şu an canda.
Hala can 600.
Gördüğünüz gibi geçiyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama buna biraz dikkat, şöyle şuralardan geçerseniz daha iyi olur. Çünkü
Ne?
Çünkü
karakterimiz ortada olduğu için o
Ha doğru.
göğüs hizasına gelir yani.
biraz ortaya denk gelir. Buradan arkadaşlar zaten robotla direkt değilseniz açılıyor otomatik olarak. Hatta beraber soyalım. Gördüğünüz gibi bir kişi daha geliyor. Bug'ımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkalım abi.
Şimdi patlat kanka orayı.
Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir bug değil mi?
Niye çıkıyorsun ki?
Ha bu şurada bir tane daha bug var. Keşke onu da gösterseydik bug var.
Hatta çıkmaya bile gerek yok. Bir çıkmadan deneyelim. Çıkmadan deneyelim. Bakalım çıkmadan para alıyor mu?
Çıkmanıza bile gerek yok. Şöyle.
Ha. Dur bakalım. Girdi.
Alıyor.
Evet.
Alıyor abi.
Arkadaşlar çıkmadan da içeri girip alabiliyorsunuz bu arada bu parayla yani.
Gördüğünüz gibi dans yapılabiliyor mu acaba?
Haberiniz olsun.
Allah.
Ha.
Torba dans ediyor.
Gör.
Merhaba.
Evet arkadaşlar şu an paraları alıyoruz. Hem bu videoyu çekerken hem şu 1 milyon yapmaya da çalışıyoruz arkadaşlar yani
Şey hatta beraber gidelim. Beraber.
Aynen.
bir yandan. Yani roster'a hazırlık yani.
Evet.
Roster'a da hazırlık oluyor.
Roster arkadaşlar akşam videosu geliyor, efsane bir video. Dediğim gibi dün çok kastım arkadaşlar. Sırf video için kastım bu arada.
Aynen.
Normalde bakın
Kanka keşke o yandan gitmesen. Pencereden sığamayız çünkü.
bir onu da deneyelim. Hatta ipten geçebiliyor muyuz? Hatta komiklik olsun.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Jailbreak'te de Lamborghini mi ne alırken yine videoya çekmiştik arkadaşlar. O da izlendi ve beğenildi. Şuradaki i
Ne geç?
Oy!
butonundan da arkadaşlar o videoya ulaşabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar camdan da geçtik ve ipten de gidebiliyor robot rahatça ama takıldı sanki biraz.
Abi ipten de gidebiliyor. Baga girin. Evet tamam.
Ha tamam, takıldı.
Arkadaşlar baga girdi ama burada ama bildiğiniz çıkıyor abi, ağaca çıkıyor. Ağaca çıkıyor. Neyse buradan da gidip işte direkt şey yapabilirsiniz abi.
Hemen verelim.
Şimdi diğer bug'ımıza geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu işte gidip hatta inebilirsiniz. Çok yavaş geliyorsa arabanızı spamlayabilirsiniz.
Yani.
O zaman diğerki bug'ımıza geçelim arkadaşlar. Buradan
Arkadaşlar bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu robotla arkadaşlar sakın suyun içine girmeyin. Suda robot ölüyor yani gidiyor. Bulması da zor olduğu için size zorluk çıkartır. Haberiniz olsun. Neyse diğer bug'a geçelim.
neyse arkadaşlar diğer bug'a geçelim.
Evet
Evet
Evet arkadaşlar şimdi
arkadaşlar şimdi diğer bug'ımıza geçtik.
arkadaşlar
Şu an elmasçının önündeyiz arkadaşlar.
elmastayız. Şimdi arkadaşlar şöyle uzaktan bir geliyorsunuz abi. Bir tane araba çağırıyorsunuz abi. Araba.
İstediğiniz bir araba olabilir ama ATV ile daha iyi olur.
ATV olursa daha güzel olur. ATV ile denerseniz daha rahat olur. Şimdi arkadaşlar şöyle aynı benim gibi bakın buraya dikkat edin. Aynı benim gibi arabayı park ediyorsunuz.
Bak şimdi arkadaşlar.
Direkt camın kenarına. Böyle geri verelim biraz çünkü şey kalmasın, yapışsın araba duvara. Adam da geri.
Şu cama yapışacak bir şekilde, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Heh. Şimdi arkadaşlar iniyoruz.
Şöyle cama değecek şekilde arabayı park ediyoruz.
Evet. Şimdi çıkıyoruz iplerden. Hemen elmasçımızı soyalım.
Evet arkadaşlar şimdi girdik.
Soyalım hatta.
Elmasçıyı soyuyoruz şu an.
Örnek veriyorum soydum. Siz araba orada. Gördüğünüz gibi. Arabanızı bu arada kilitlemeyi öneririm. Çünkü arabanızı çalırsalar bu taktik olmaz.
Çalabiliyorlar.
Haberiniz olsun. Adam çalmaya mı çalışıyor bilmiyorum. Yani dediğim gibi arabayı çalırsalar taktik geçmiş olsun gider.
Evet şimdi arkadaşlar çal epey bir yok 27.
Tamam 30 yaptık.
Yeter yeter hayır.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan abi. Evet. Gördüğünüz gibi.
Hızlı bir şekilde çıkış yaptığınız sonra da gidebilirsiniz.
Buradan da hop ve artık abi. Bu arada bu bazen buraya yapıştığı için, duvarın içine girdiği için bu araba burada kalabilir. Bakalım çıkıyor mu? Kaldı diye biliyorum ben ama bakalım çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Çıktı. Çıktı.
Hayır, çıkıyor çıkıyor. Yani bazen kalırsa dediğim gibi yeni araba spamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan da hızlı bir şekilde hop.
Yani daha çabuk çıkabiliyorsunuz arkadaşlar bankadan.
Hiç parkur yapmanıza gerek kalmıyor.
Aynen, parkura gerek kalmıyor.
Hiç canınız bile, hani riske bile atmaya gerek kalmıyor bu şekilde. Dediğim gibi bu bug'ı da yapmanızı öneririm. Güzel bir bug dediğim gibi. O zaman diğer taktiğimize geçelim.
Diğer geçelim.
Evet
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi gemiye gideceğiz arkadaşlar. Gemide daha deminki elmasları bozdurduk şu an burada arkadaşlar. Şimdi gemiye geldik.
arkadaşlar gemide eğer helikopteriniz yoksa parkur yapın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyorsunuz ve hiç şurayı açmakla bile uğraşmıyorsunuz. Bura bak açılıyor. Geliyorsunuz abi şuraya. Yana geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani bu şeydeki gibi ya, Pet Simulator muydu? Hero Simulator. Ne ondaki gibi. Onda da bir bug vardı arkadaşlar. Biz onu yapalım. Neyse onu o kadar uzatmayalım da.
Gördüğünüz gibi yandan direkt kapının hiç zaman harcamadan direkt gördüğünüz gibi.
Uçağınız varsa arkadaşlar bu bug daha basit oluyor.
Buradan
Hem de acayip basit. Bak normalini yapsana benim. Uçak yokmuş gibi.
normalde arkadaşlar uçak yok mu şuradan direkt abi geliyorsunuz.
Şuradan gel. Merdivenden çık. Çık. Evet. Atla, zıpla.
Buradan
Lazerlere değme. Canın gider.
falan filan işte.
Ölürsün. Tekrar git. Gibisinden arkadaşlar uzatıyor. Ama eğer uçağınız varsa direktman oradan uçup şey yapabilirsiniz.
Ama
Bu arada uçak ne kadardı?
uçak
Bu 250 bin de bir tane de bedavadan helikopter var.
O helikoptere binin en azından.
Ama onu da polishaneden almak.
helikoptere binerseniz daha hızlı olur bu taktik. Dediğim gibi sonra da zaten direkt geliyorsunuz ve hop.
Yani burada bozdurduktan sonra zaten gerisi şey.
Şimdi diğer taktiğimize geçelim.
Arkadaşlar şimdi son olarak gazino.
Arkadaşlar şimdi son bug'ımıza geçtik.
Değil mi gazino?
Gazino arkadaşlar, gazinoda hani çok basit artık. Bu arkadaşlar bunun taktiği polislere veya kahramanlara yakalanmamak. Alarm çalmıyor bu taktikte. Evet abi.
Evet şimdi
Alarm çalmıyor. Yani polisler sizin nerede olduğunuzu, burada olduğunuzu anlamayacak.
anlayamıyor. Yani sizi yakalama ihtimali yok.
Evet.
Anladınız arkadaşlar böyle.
Abi direkt geliyorsunuz. Hiç bunlarla uğraşmayın. Şunlarla hiç uğraşmıyorsunuz bile. Direkt geliyorsunuz.
Yani şu şartelleri falan açmaya çalışmayın.
Evet. Hiç abi. Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Open. Sonra bir buraya geliyorsunuz.
Open door.
Open. Sonra bir kere daha buraya geliyorsunuz. Open. Böyle fullenene kadar. Bazen burada olmayabilir. Bazen bu tarafta da yeniden çıkabilir. Bunlar dediğim gibi değişiyor ama evet çıktı.
Ha bak çıktı mesela.
Hani dediğim gibi bazen bunlar hani aynı anda hani mesela bak gördüğünüz gibi şimdi de burada çıktı.
Mesela arkadaşlar yani geliyorsunuz direktmen şartele martele uğraşmaya gerek yok yani arkadaşlar.
Evet.
Geliyorsunuz duvarın dibine girip E tuşu çıkınca E tuşuna basıyorsunuz. Bu kadar basit.
Yani polislere bu sayede yakalanmayabilirsiniz arkadaşlar. Alarm vesaire gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yanmıyor. Zaten açamıyor bile.
Dediğim gibi bakın gördüğünüz gibi
Ha, arkadaşlar çıkıyor.
Eller çıkıyor.
Bu kaçtı? 6000'de mi bitiyor? Neydi? Ha, 4000'de bitiyor arkadaşlar.
4000'de bitiyor arkadaşlar.
4000 şu alttaki çuval yani para 4000 olunca arkadaşlar bitiyor. Siz de zaten direktmen çıkar gidersiniz. Yani polisin anlamaması
Evet,
Sizin
anlamıyor yani.
anlamıyorum.
için güzel bir şey. Arkadaşlar bu arada akşama doğru roster aldık videosu gelecek. Bunun da duyurusunu yapalım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni videolardan haberiniz olması için bildirimleri açın arkadaşlar. Unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.